Kim daha güzel parkur yaparsa hadi Fetin sen git seninkine, ben benimkime gidiyorum. Ben bir bakayım. Yine başına da karışık bir halde sensiz oldum, aciz oldum.
Arkadaşlar bana bakın. <laughs>
Ama yok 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 yok, yine mi yok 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 yok. Ama yok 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 yok. Arkadaşlar acaba Fethi nasıl bir türlü yapacak? Fethi'ninkini çok merak ettim. Bunu bir onaylayalım. Onayla diyoruz ve indiriyoruz. Ben belki indiriyorum Fethin.
Ben yaptım.
Bence ben yeneceğim ya.
Bence ben yeneceğim.
Ama motorla olmalı ha, söyleyeyim.
İşte sen de. Motor oğlum niye illa bir şeyle? Ya en sevmediğim şey illa bir şeyle var ya. Neyse. Oğlum bende bilek kullanma bok gibi kaldı lan. Wow.
Oo, bu ada çok iyiymiş ha benim.
Burada hiçbir bok kalmadı.
Arkadaşlar ve bugün şey günü çekiyorum, oruç. Yani sonra kapatacağım çünkü iftarımızı açacağız. Orucumuzu artık açacağız. Şu an saat 20.39'da çekiyorum.
Göreceğim seni gideceğim Enes. Göreceğim sen göreceğim. Öldün sen öldün. Sen kime kalkan yapıyorsun lan?
Fetin bence ben yeniyorum ha.
Göreceğim sen ki. Bence kim?
Bence ben yeneceğim.
Şöyle bundan da bak. Şöyle bundan da bak. Belki lazım olur. Yani trap, trap. Trap de lazım. Trap. Trap, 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 trap. Yok. Burada trap var mı? Trap, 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 trap. Ma trap var mı?
Fetin trapsiz.
Ya trapsiz ben nasıl oynayayım? Şöyle. Biliyorsunuz.
Az kaldı. Ya ben merdiven bulamadım ya.
Hı. Bunu alayım. Ne?
Dur bakayım. Ben de şey var ya. Ne var ya? Dur bak. Heh, şunu aldım, evet. Şunu. Böyle atlıyorsunuz, gidiyorsunuz.
Hı. Uf ya. Fetin şu an ben yanlış bir şey yaptım. Şimdi bayağı bir büyük yanlış. Böyle şunu almak istiyorum. Fetin seninki nasıl gidiyor?
Ama iyi gidiyor.
Benimki perfecto. Kanka ben daha girişi yaptım ha, düşün. Motor nerede ya? Ha?
Dur bir. Parkurum şık oldu.
Kimin senin?
Ama güzel oldu.
Belki bakmıyorsun değil mi? Böyle bazen girip.
Ma motorsuz olsa olur mu?
Motor lan.
Benimkisi hazır. Hadi ma başlayalım artık ya.
Ne? Ma birazcık uzun yap.
Süre bitti. Uzun mu yapayım? Ya dur motor bineyim bari.
Hı?
Şöyle birazcık daha uzun yap. İkincisini vereyim. Şöyle bak. Sen git motoru birazcık arkaya git. Tam tam orada kal.
Yes. Oğlum ama bu kendi trapimiz mi oğlum? Oğlum biz nasıl yapacağız?
Tamam maar maar niet van mij hè. Dus ik kan wel doorgaan.
Ben trap boş koydum. Ben bir test edeceğim parkur ya. Dur. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Ama söyleyeyim ma belki birazcık zor olacak ha.
Parkur. Biter. Tamam ama benimkisi hazır. Ama seninkisine geleyim mi yardım edeyim?
Belki daha hiç değil. Yok ma hiç gelme.
Şık oldu parkur lan. Şöyle. Şöyle şöyle. Belki yardımcı ol işte. Şöyle. Güzel oldu ya. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi belki böyle boş gözüküyor ama daha çok şeyler yapacağım.
Dur ben motorumu hazırlayayım. Lan birinci kiminkisini test edelim? Ma benimkisi mi seninkisi mi?
Ya kanka bekle bir dur ya. Benimki patladı bir dur ya.
Oha. Dur ikisi patladı. Nereye gitti parkur? Dur şöyle yapalım.
Üf ya parkur boş boşuna gitti ya.
Şöyle.
Ama bir 10 dakika kaldı.
Ne? Ha, oruçumuz açılacak, evet. Bir 10 dakika falan kaldı orucumuz açılacak.
Şöyle. Aşağı şuraya da bir bunu koyayım. Aa, buraya koyamıyorum.
Ben bundan unuttum ya.
Fetin,
Hı.
benimkime hazır mısın?
Hazırım ha.
Önce seninkini yapıyoruz.
Tamam mı?
Merkeze dön. Önce bakayım seninkini nasıl yaptık arkadaşlar. Şimdi onunkini deneyeceğim.
Birazcık kırar oldu ama yani. Sayılır. Madrak mı koyma.
Tamam, hadi ben başlıyorum.
Ha, sen benimki ismi yap, ben seninki ismi yapayım. Ne dersin?
Buyur mama, önce benimkime, önce bana bakacaksın.
Tamam. Bakalım. Hayır ya. <laughs> Saat oldu.
Yaptım.
Yaptı lan hemen. Neyse bak hadi seninki style.
Ama sen benimkini de zorlanacaksın.
Ama yukarı çık hadi.
Hadi.
Hı. Göreceğiz. Ya benimki isim Archie'ydi, ne dersin? Yani güzel yapmışım parkurumu ha.
Hadi ma gel ma Andiyezi kan başlıyorum. Neredesin?
Nerede lan? Oğlum bu ne biçim bir parkur?
Ma bak yukarıya kadar bir şey yapıyorum.
Oha. Motorlar burada.
Ha ma bin. Motorla yukarıya çıkacaksın.
Bindim.
Hadi. Turboya basmak varsın. <laughs> Güle güle.
Burada ne yapacağız?
Ma kenar taraflardan gideceksin.
Dur.
Ortadan gidersen atılırsın.
Ya ne oluyor? <laughs>
Hadi Fethi.
Oğlum ne oluyor bak. Motor kafayı yiyor.
Hadi.
Bana atsana bana kapıları.
Mama başka bir tane. Ah.
Başka bir tane daha alayım. Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Dünyanın en kötü
Hı.
Başka bir şey alalım lan. Ondan gidelim de daha kolay geçelim.
Tamam ma dur ma dur dur.
Uy, market şeylerine geldim.
Mama hadi ma market şeyden aşağı iniyorsun.
Şimdi tuzak muzak olur, dikkat edin.
Abo ben bir tane tuzak unuttum ha.
Ya Enes ya. Of yaptım lan. Yani.
Mama bence belki daha zordu.
Mama biraz yani. Oğlum orada filan takıldım lan. Bence güzel ya.
Kanka ben bir ay bir tane parkura çalışsam bayağı bir büyük olur, hem de bayağı bir zor olur.
Mama gelsene sen beni sür <laughs> uçalım filan.
Tamam. Kanka hadi kanka aşağı gel.
Ama sür.
Arabaya, motora.
Mama dur, market şeyinde yapacağız onu. Gel. Market şeyine yapacağız onu gel. Market şeyine yapacağız gel. Bu boş kapı, boş kapı, boş kapı.
Mama hadi ma bin. Hadi bin.
Dur benim. Ma bütün yeniden başla parkurdan bence ya.
Mama bin.
Ma bütün yeniden başla. <laughs> Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm, ne diyorsun?
Allah iyiyim bak. Hay tövbe tövbe tövbe. Ödüm koptu.
Gel gel bunu gel.
Nasılsın Ecir?
İyiyim.
Hayat buna güzel bak.
Bu ne lan? Bu kadar yakından bakma lan.
Ben 100 kere diyorum sana değil mi? Koltuğu moltuğu ama. Ayağına bak, ayağına koy, bak telefonunu koyuyor. Bak telefonu görüyor musun adam?
Bana niye opschreppen dat ik zo'n telefoon heb?
Artist ha? Ha?
Ey Fetin.
Hı.
Az kalsın iftar mı?
Ha.
Az kalsın iftar saate geldi Fortnite.
Bu ne lan? Ne oynuyorsun?
Fortnite.
Fortnite.
Bu dünyanın en pahalı skin'i ve en iyi.
PUBG oynuyor mu?
PUBG. PUBG.
Ben oynuyordum ha.
PUBG değil PUBG.
Şu an videodayım.
PUBG he.
Bak.
Oynuyordum ha ben onu. Ama ben telefonda oynuyorum.
Ben de.
Vallahi hadi.
Vallahi.
Giri oynayak.
Bunda hepsi var.
Adam öldürebiliyor mu?
Hem de çok. Rekor kaç ki?
Ama belki bunlar beni öldürüyor ya hep.
Rekor kaç bin?
Hı?
Rekor kaç bin diyor.
31. Benimki 31.
Oha o yana. Hı. Ben bir oyunda bir iki üç tane adam öldürüyorum.
Tüm
<laughs>
<laughs> Ben deli gibi oynuyorum.
Bir de konuşabiliyorlar bile.
Oğlum ben de deli bir deli PUBG'yim ben de, ma sen ne diyorsun? Var ya adamları döküyorum.
Mama, mijn record is 30 kill.
Oğlum mijn record is 20 of zo.
Hey Fetin, Fetin, Fetin iyi bak.
Yani yetişiyorum. Ma buradan uçacağım ben, dur. Allah!
Maar kent je een auto die Audi R8 heet?
Uçtum ama.
Audi R8.
Ya ma.
Mama, dat is een heel coole auto, değil mi? Maar böyle spor arabası.
Lan var lan bir tane beyni buydu siktir.
Ama değil mi?
Ma telefon ver.
Ama bekle bir dinleme. Böyle de son spor arabası.
Ya ma evet doğru.
Mert, daha bir tane adam geldi ya da hani benden konuşuyordu PUBG var mı diye. Die heeft die Auto.
Ya ma.
Ama adamın zengini tek maar die komt gewoon met altın in zijn hand.
Oha. Midas gibi yani.
<laughs> Aynen tam Midas. Ama gerçek hayatta gerçek oynamalıyız abi, gerçek hayat.
Midas abi.
Aa, nasıl fikir, gerçek hayatta gerçek hayat oynamalıyız.
İyi.
<laughs> Hadi kanka ben içeriye giriyorum. Aşağı burada da zaten.